Arkadaşlar herkese yeni videodan selam. Yu Zhong aldım. Canım çok sıkıldı, inanılmaz sıkıldı. Ben de dedim yarının videosunu çıkartayım bari. Gece gece inanılmaz bir sıkkınlık geldi. Bizimkiler evde yok, böyle evde yalnız kaldım. Herhalde yalnızlıktan canım sıkıldı, bilmiyorum ya. Bu yalnızlık zor iş gerçekten ya. Vallahi insanın sevdiklerinin yanında olması çok güzel bir şey. Şükretmek lazım bazen. Like atarak, abone olarak bana destek olabilirsiniz.
Burada beni eğlendirebilecek kimseler yok.
Bu arada videoya giriş yapmadan önce hatırlatayım. Abone olursanız iyi olur. Eskilerin global Yu Zhong'uyum belki. Beni ilk defa izleyen birilerinin önüne düşerse bu video. Güzel Yu Zhong oynarım. Kalındır yani Yu Zhong'um. <laughs> Diyeyim. Ses kayması olabilir. Ses kayması benim son zamanlarda videolar çekemememdeki en büyük motivasyonumu düşüren şeylerden bir tanesi.
Ölüme bir kez şahit olduğumda içimde ölecek ilk şey
Muhtemelen bu videoda da vardır. Ama inşallah da yoktur. Varsa kusura bakmayın. Öldü bu arada bu.
Varın! Kaybol şuradan!
İstediğin kadar misilleme bas. Kurtulamazsın o saatten sonra. Çok hasar yedin çünkü. Ha, 58, 59, 60. 60 <laughs> ne ya? 1 işte birinci dakika. Aynı şey, ne farkı var? Sesim birazcık garip olabilir. Aslında normal geliyor da bana. Burnum tıkalı. Burnumu sürekli çekiyor olabilirim. Kusura bakmayın onun için. Bir yerden üşüttük herhalde. Havalar soğuk bu ara, bilmiyorum.
En iyi numaran bu mu?
Bir anda durduk yere bir sabah uyandım ve hasta oldum. Ha, durduk yere hem de. Hiçbir sebebi yok. Çaldırtmak istemiyorum bunu. Öyle. Ne dediğimi unuttum en son. Ses kayması inşallah yoktur. Varsa da affınıza sığınıyorum. İzlersiniz yine diye düşünüyorum bu videoyu yine de. Rakip ormancının rotasyonu konuşmaktan hiç incelemedim ama. Şöyle bir tane çekemez miyim ya senden? Ah, ucu ucuna gitti stack. Ama sen şımarıyorsun. Az daha yaklaş bakayım, neler yapıyorum sana. Alt koridorda bir savaş çıktı falan. O yüzden ben laning'e devam edeceğim.
En iyi numaran bu mu?
Taşlaştırla kesermişim ama dive de atabilirim ki, niye atmayayım? 4 level değil değil mi hala? Öldü. Bak bu tarz durumlarda sakin olacaksınız.
Küllerinde boğul.
Hop.
Benimle uğraşmak isteyen sen.
Sakin, aceleye gerek yok. Adam 4 olmadığı sürece benim hiçbir skillimi bozamaz. 4 olduğu anda 3. skillime ultisini atıp bozarsa ancak outplay edebilirdi. Ama adam henüz 4 olmadığı için böyle bir şey yapması mümkün değil.
Er ya da geç, onunla olan nihai savaşım elbet bir gün gelecek.
Sakince taşlaştırınızı atın, killinizi alın ve çıkın. Bu tarz pozisyonlarda.
Elbet.
Bu kaplumbağaya benim vurmamı beklemiyorsun herhalde Aykut. Sen vuracaksın gelip. Vallahi eşek gibi vurmak zorundasın.
Kıvranmayı bırak artık.
Kusura bakma.
Seni yoruyorsak ama. Şuradan bir tur kaçıp minyonlardan canımı doldurup tekrar kaplumbağaya gelebilirim.
Küllerinde boğul.
Ah, pasifimi çekemedim. Bir tık adım hatası yaptık burada. Bir tık ama. Granger red'inde muhtemelen. Ben şu Turtle'a bir pussam ya da midimi korumaya gitsem.
Alevler dünyayı arındırsın.
Çok mu açıktı onlar? Oynayamıyor muyuz mesela bu Granger'a tam olarak şu anda?
Kaybol şuradan.
Sanırım öldü aynen. Bir de pasif ondan çekebilseydim sabitlemeyedik. Bu tarz durumlarda biraz bekleyin. Yine acele etmenize gerek yok. Q'nuzu E'nizi atmadan önce ilk önce şu adamlardan yük çektiğiniz skill'i atın.
Parlak beyinler seni bekliyor. Düşüncelerini umursa.
Daha sonrasında adam zaten atılma skillini atacaktır. Panik olup. Onunla takip edersiniz. Daha sonrasında diğer skill'leri boşaltırsınız adamın üstüne. Adamı takip edebileceğiniz skill'leri ilk başta atmayın ki adam kaçmasın kısacası. Güzel hasar. Bu lane çok ağır kazanıyorum ya. Yu Zhong zaten Terizla ile her zaman dövüşebilen bir karakterdi. İkinci baltadan sonra eziyordu. Ben bir de önde başladım oyuna. Hiç şans yok bana karşı şu an. Sıfır yani, hiçbir şey yapamaz.
Bu lanetli dünyada yaşamak herkesin başarabileceği bir şey değil.
Alta gelmeyecekler bence. Granger senin mavini alıyor. Koruyabilirdim. Niye korumadım? Çok bir fikrim yok açıkçası. Ama senin mavin gitti Helcurt. Alt değil olay. Oradan da mid'e düşecek muhtemelen. O almadı mı bizim maviyi? Almadıysa büyük trolledi bu pozisyonu bu arada. Şuralarda bir yere gireyim ya.
Seni öldürmeden düşmek bana haram ki.
İlla birisi düşer bana. Granger falan. Yok mu Red'i Granger'ın? Ya da şu minyonu şuradan alayım. Benim buradan geldi mi? Biliyorlar.
Kıvranmayı bırak artık.
Tabii ki yakalanmayacaklardır. Üst koridor gitmesin. Yapacak bir şey aradım kendime şimdi videoda olduğum için bulamadım. Karşılığında kulemi vermemişimdir umarım. Yetişirim diye düşünüyorum. Yetişemedim ya. Püh. Bedavadan kule vermiş olduk adama kaybettiği lane'de. Ama çok problem değil. Hala keyfimiz yerinde. Angela'm da var benim, bu maçı taşımamam ayıp olur yani. Ama daha objektif odaklı oynasa takım.
Süper olacak. Mesela kaplumbağaya niye girmiyoruz? Tam olarak. Herhangi bir fikri olan var mı? Aldık iki skorumuzu. Kaplumbağamızı alalım. Ben de üst koridora dönerim. Şimdi Terizla beni deneyecek.
Küllerinde boğul.
Ama şu minyonlardan şunu alırsam istediği kadar vursun. Pasif çekeceğim zaten.
Arın.
Şimdi Q ile pasiften düşmeyelim. Bir de E atalım.
Gayet keskin, gayet işli.
Hop. Çok güzel. İşte Yu Zhong böyle oynanır.
Kaybol şuradan.
Tam olarak. Pasifi ayarlayacaksınız. Bir de kesemeyeceğini zaten biliyorsunuzdur adamın öyle bir pozisyonda. Minyonlar var. Pasif çekeceksin. O kadar farmı yok zaten sana tek atacak kadar.
Kalp kadar da aldatıcı ve şeytani bir şey yok bu hayatta.
Bu pozisyonda
Bunu zor.
bir Yu Zhong oyuncusunun hiçbir şekilde ölmeyeceğini bilmesi gerekiyor. Kanada gideyim.
Ölene kadar durma.
Kanattan sonra iyice güçleneceğiz zaten. Kanattan sonra 2 Q atabiliyor peş peşe Yu Zhong bir fight'ta. İkinci baltam stack'li, seninle dövüşürüm şu an.
Ejder kükremesine kulak verin.
O yüzden zorlama şansını zorlama.
Bize
Söyledim sana.
Bu yüzden onları göremiyoruz.
Ay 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 ay.
Savaşta zayıflara yer
E'm dönmemiş ya. Ben E döndü zannettim.
Kıvranmayı bırak artık.
Angela'nın bir tur çıkıp tanklaması lazım aslında beni burada tam olarak. Olsun. <laughs> Biz onu tankladık, skoru aldırdık. <laughs> Ah, burnum tıkalı.
Ejderden kaçış yok.
Şunu alabilir miyiz? Aldık. 15-2 iyi bari, rahat bir maç geçiyor.
Parlak beyinler, ciğeri beş para etmez kişilerin düşüncelerini umursamaz.
Geçen maç öyle bir takım attı ki. 100 yıldız adam gelmiş, Mia oynuyor. Karşımıza Apex'leri attı. Apex, Sigi falan böyle 5 gibi ama adamlar bizi full soloyuz.
Kalp kadar da aldatıcı ve şeytani bir şey yok bu hayatta.
Neyse. Adam 100 yıldız kasmış. Ki lig yani sezon yenileli çok da olmadı. Şey diyor. Bu rakip map mi? Nereden biliyorlar burada olduğumu falan diyor.
Kaybol şuradan. Küllerinde boğul.
Karşısındaki adamlar da Türkiye'nin en iyi e-sporcuları.
Arın.
Yani bir saniye. Bu adam 100 yıldıza nasıl kasmış? Ne Apex'i tanıyor, ne birisini tanıyor, ne bir şeyi tanıyor.
Acizle uzlaşarak sorun.
Dümdüz boost olduğunu düşündüm adamın.
Benim için asla tehdit olmayacaksın.
Başka açıklaması yok çünkü. Öldüm bu arada Yu Zhong.
Huzur içinde.
Yu Zhong diyorum şey.
Bir de bunlar map mi? Nereden biliyorlar burada olduğumu diyorlar. Adamlar düşünüyor, adamlar akıl ediyor çünkü.
Er ya da geç, onurla olan nihai savaşın elbet bir gün gelecek.
O düşünerek oynuyor. Senin gibi değil ki. Çok garip bir çocuktu gerçekten. Mia falan oynuyordu. Çözemedim boost mu değil mi? Boost'tur herhalde ya. Bir insan yani chat'e yazdıklarından kendisini direkt ele veriyor. Oyun bilmediğini hissettiriyor.
Ölüme bir kez şahit olduğunda içinde ölecek ilk şey korku olur.
Girmiş mesela Lord geliyor diyelim. Mid'den Lord gelecek. Şuradaki çalıya girmiş. Adamlar buraya Lord'la yürürken bir anda bu çalıya dönüyor. Kesiyor bizimkini. Nereden biliyorlar burada olduğumu falan diyor. E kanka <laughs> onu da bilmiyorsak, tahmin edemiyorsak oynamayalım bu oyunu değil mi? Lord'la beraber gireriz en çok. Terizla mesela. Bu Terizla'nın ne işi var bu ligde?
Kaos ve tıpkı obanın kader sonucu.
<laughs> Çok güzel tekledi. Kuleden de fenasal hit yedik.
En iyi numaran bu mu?
Şımarmanın anlamı yok. Az önce Terizla öyle dememin sebebi mesela ben de bazen çok boş ulti atıyorum böyle. Hylos ultileri falan iptal edilmiyor çünkü şu iptal etme tuşu bak mesela şu an üstünde, benim elim üstündeydi, ona emin olabilirsiniz ama etmiyor bazen. Sonuna kadar çektim skill'i zaten, çektiğim yeri görmüşsünüzdür. Şu an ediyor mesela. Bazen bug'a giriyor. Ama zaten buradan bir yere ulti atmayacaktı ki o. Öyle bir durum yaşanmış olması mümkün değil kısacası. Fight'ı kaçırdık bunu göstereceğiz diye. Hemen geliyoruz. Aa, adamı yanlışlıkla böyle bir bug mı var oyunda? Görünmezken vurdum adamı.
Kıvranmayı bırak artık. Hiç fena
Bahsettiğim çift Q olayı burada yaşandı bu arada.
yükselecek.
Bayağı da işimi gördü ama Mia'yı kesebildim sadece. Daha iyi oynanabilecek bir pozisyondu. Harit adamsın. Lord alalım bitirelim ya zaten. 3 inhibitor açık, bu saatten sonra maç bitecektir. Bu arada akşam yemeğinde falan izleyenler varsa afiyet olsun. Beni de yemekte izleyenler varmış. Beni ama uyurken izleyenler yemekte izleyenlerden daha fazla bu arada.
Geçmiş geçmişte kaldı. Geleceğe odaklan.
Sesim sakin konuştuğum için genelde uyurken izleyen çok fazla kişi olduğunu biliyorum beni.
Küllerinde boğul.
Niyeyse.
Kaybol şuradan.
Tam Lord'u alın da her sen vur. Şu Lord'un canı azalsın, ben gider fightlarım. Şuraya bak sen. Nerede öğrendin sen böyle yılanlamayı?
Ejder kükremesine kulak verin.
Onu kesersiniz. Ben şöyle gidiyorum ya. Açılıyorum. Uzaklara doğru.
Benimle uğraşmak isteyense
<laughs> Benim ayılık yemin ederim.
elinde oyuncak.
<laughs> Maç bitti. Umutsuzluk alacaktım son item. Onu bile öneremeden maç bitti. Çok eğlenceliydi ya. Ama onlar da öyle öyle de girmezsin Yu Zhong, anladın mı? Belli içimde Angela'm var. Bu yaşanacak, kaçsanıza. Ultiyi ta Lord'un oradan açıp geldim ben size. %37 hasar vurmuşum, %43 de hasar almışım. Yani bu maçta muhtemelen bizimkiler base'de kalsaydı Angela ile biz 2 vs 8, 2 vs 8 olmuyor, 2 vs 5 oluyor. 2 vs 5 atardık diye düşünüyorum. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.